Sahabeden Sa'd bin Ebi Vakkas, Abdullah İbni Cahş. Sa'd bin Ebi Vakkas Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam duasını almış. Duası makbul bir sahabedir. Sahabe onun duasından, bedduasından sakınırmış yani. Gördüğü zaman da dermiş ki hemen bana bir dua et. Uhud'un meydanı kardeşler. Uhud'un meydanı. Düşünün o günü. Abdullah İbni Cahş Hazretleri Sa'd bin Ebi Vakkas'ı görüyor. Yakasına yapışıyor. Savaş meydanında ya. Hemen bir kayanın arkasına çekiyor. Diyor ki ben dua edeceğim, sen amin diyeceksin. Sen dua edeceksin, ben amin diyeceğim. Sa'd bin Ebi Vakkas dua ediyor. Ya Rabbi diyor şu düşmanı yenmeyi, şuradan muzaffer bir şekilde çıkmayı, bizi mahcup etme, bizi rezil etme. Abdullah İbni Cahş amin diyor. Sıra Abdullah İbni Cahş Hazretlerine geliyor kardeşler. Diyor ki beynimi donduran bir duaydı. Aklımı başımdan alan bir duaydı. Böyle bir dua duymadım, görmedim diyor. Ama amin dedim diyor. Ne diyor biliyor musunuz? Ya Rabbi diyor, karşıma bir düşman askeri çıkar. O düşman askeri bana bir vursun diyor. Beni şu Uhud'un meydanına bir sersin diyor. Ya Rabbi diyor kılıcını çeksin. Gözlerimi yerinden çıkarsın. Kulaklarımı kessin. Dilimi kessin. Bütün azalarımı paramparça etsin. Ben senin huzuruna geleyim ya Rabbi öyle. Sen de ki ya Abdullah bu ne haldir? Ben deyim ki ya Rabbi ben onlarla dünyada çok günah işledim. Onlarla huzuruna gelmeye ar ettim, haya ettim. Onları senin yolunda Uhud'un meydanında paramparça ettim. Bunu diyeyim ya Rabbi. Allahu Ekber. Amin dedim diyor Sa'd bin Ebi Vakkas. Radıyallahu anh. Ve diyor savaş bittiğinde Uhud'un meydanında aynı dediği vaziyette buldum ben onu diyor. Paramparçaydı diyor. Gözlerini yerinden çıkarmışlardı diyor. Doğru cevap neymiş? Hani en doğrusu bu. Allah'ım senin yolunda paramparça etti. Vücudu nefsimizin yolunda harcıyoruz biz yani. Allah kendi yolunda harcatsın bize yani. Amin, amin.